Part devam ediyoruz. Kardeşim bağırıyor, onu siz takmayın yani. Bağırır o, sürekli oyun oynar. Küçük, daha 4 yaşında. Geçenlerde bilgisayarımı yere attı. Evet, kendisi geldi, <laughs> ses çıkabilir. Ben ona gitmesi için uyaracağım şimdi, bir dakika. Hadi lütfen, hadi bir dakika. Evet, bittiğinde yani bunun biraz daha büyük bir görünümü olacak. Yani bence güzel. Sizce de güzelse güzeldir. Ya, bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Çıktı odada. Ya az önce bizim çektiğimiz video kesildi çünkü ben bunu çekmeyi 15 kere falan denemişimdir. Şu an itibariyle başarılı olduğumu düşünüyorum. Öncekileri göstersem siz galiba nefret ederdiniz. Evet, devam ediyoruz böyle. Az sonra yaptığım diğer şeyleri de göstereceğim. Kumanda arıyor şimdi de. Evet.